Şimdi az önce Avrat Bakanlığı'ndan transfer ettiğimiz büyük zahmetlerle onbaşılığa verdiğimiz Fatma Hanım'ı televizyonda seyrettim. Valla şu anda aynı Beyaz Şov'daki gibi, neydi lan o kadının adı? Hani birbirlerine kılıp gönderiyorlar ya. Onun gibi olacak. Önce Fatma Hanım hakkında yorum yapmadan önce o spikerin beynini sikmek istiyorum. Real bir hakkımla. Ama gerçekten mesleğinin orospusuymuş. Yani kusura bakmayın, bizim inşaat tabirinde herkes kendi mesleğin orospusudur diye, yani ustasıdır diye bir tabir vardır. Ulan bu spiker gerçekten orospuymuş yani. Parasını hak ediyor Fatma Hanım. Anasının ak sütü gibi sana göre helal, bana göre haram olsun. Lan adam aynı uşağın gibi çalıştı lan orada. Yani seni ara bir sıra uyardı, yönlendirdi fark ettiysen. Cahilsin ya. Şimdi Adolf Hitler der ki seni dinleyen kitleye öyle bir yalan uyduracaksın ki <coughs> tek kelime. Yani örnek vereyim. Milletvekilliğin döneminde kadınlara eşitlik getireceğiz. Bitti. Açıklaması yoktur. Açıklaması gelse abi oyu alırsın sen. Çünkü 62-84 yasası Filipinler'den ithal edilmiştir. Hiçbir ilmi, akademik örf, adet, gelenek, görenek, hele hele coğrafi bir araştırma yapılmadan, tabandan bir araştırma yapılmadan, tamamıyla despot dediğimiz, yani örnek verecekse Esad gibi tepeden inme bir kanundur. Amacı feminizm ve de fuhuşu yaymaktır. Ben kendisine telefonumda dedim ki her karakola 10 TL kadını koruma kollama erkeğe siktirme departmanı deyip de astın odaya polis koyacağına 4 tanesini çek, psikolog koy. Ona da aynı parayı vereyim, ona da aynı parayı vereyim. Gelen kadını ve de kocayı psikologlar incelesin, duysun.
Yalansa yalandı. Hani az önce o TV'de dedin ya. Herkes beni tanır. Ağzımdan çıkan neyse odur. Sözümü tutarım. Hala orada sarışın burada oğlum. Telefon kayıtları somut delildir. Bakanlıktan aradım beni. O sikir mi lan? Ben engellemişim şimdi. Neyse. Sana dedim orada. Psikologlar incelesin. Olayın şekline göre herkes kendi mesleğinin orospusudur. La polis psikolojiden ne anlatsın? Kadın geliydi ki kocam bana lan yemeğin tuzunu niye yapmadın? 62-84'e göre psikolojik şiddete giriyor. Kocaya 3 ay uzaklaşma veriyor. Lan bunlar bu kanunu çekerken bonzaymış diyor lan siz. He? Ki sen o siktiğimin müsteşarları da bir de buna para alıyormuş. Kanun getirdiler diye. Sanki kendileri icat etti. Gitti Filipinler'den kopya ettiniz lan. 2. Vallahi yalancısın Fatma, kusura bakma. 9. ayın 10'unda seninle bir 15 dakikalık telefon görüşmemiz olmuştu. Bana söz vermiştin. Namus sözü vermiştin. Şahin Bey emniyetindeki 3 tane piç polis için. Herhalde real bir aktif olacak. Bunlar baktın ki Meritcan paralel değil. Çetine bunları vereceğime benim anamı siksin dedin. E sikerik yani, kusura bakma. Anayın mezarına da gittim. Anamın mezarını görmüş de. Elektrikler kırılmış da. Çevre bozukmuş da. Ne ekersen onu biçermişsin de. Ben anama böyle bakarsam benim kızım da bana bok bakarmış da. Evet, benim genel felsefemdir. Arpa ektiği yerde buğday bekleyen anasının amından am beklesin. Felsefidir yani. Arpa ektik de buğday bekliysen bok bekle. Ne ektiysen onu biçersin. Yani sen şimdi o kadar babayı mağdur ettin. Kurunun yanında yaşı da yaktın. Egomun soluna da sağına da dedin. Yani sen şimdi kızına şiddet uygulayan koca oğluna da her gün karakola gidecek gelin gelmeyeceğini mi zannediyorsun? Sen senden bu kadar eminsen sen materyalistsin, dinsizsin. Paranoyak olduğunu en sonki eyleminde ispatladım. Bizzat rütbeni taktım. 62-84 yasasını sorgulamadan getiren, başta Fatma Şahin'i getireni, götüreni, uygulayanı, emeği olan herkesi sen nokta nokta rim dedim. Dikkat! Zor olacak ama sen nokta nokta rim lan dedim. Dikkat dedim. Dini muhafazakarım. Partinin işim yok. Siyasetle işim yok olmaz benim. Sicilime bakın. Hiçbir ideolojik parti peşinde değilim. Ulan koskoca harflerle yazdığım halde şikayet eden paranoyaktır dediğim halde sana güzel bir tuzak hazırladım.
Ulan gene de sikerim diye anlamışım. Ben severim yazdım orada. Karakolda ve de adliyede geçerli olan somut delil ispat tutanak şahittir. Anam ölsün, babam ölsün, dinim Allah'ıma bunlar geçmez. Doğru mu? Karakolda noktaları kaldırdık. Severim yazıyı. Somut delil. Yani insan aynada kendini görür. Sen orada kendini gördün. Ben bu yasayla Türk ailesini sikerim dedin, onu gördün. Ama ben de ulan sevmem zor olacak ama severim lan demişim. Ulan Mertcan yapımıydı neydi o hakim bana 5 yıl cezayı verdi bundan. Hazreti Ali ne diyor? Davanda haklıysan ve de inanıyorsan hak seni korur. Vallahi ben davamda haklıyım. Fatma. Fatma diyorum. Saygı görmek isteyen saygı göstersin. Mukaddesime dokunanın 7 sülalesini sikerim. Kim olursa olsun. Yani sana milletvekilliği verdik. Ankara'ya git de ailemizi sik mi dedik. Ben bir bireyim. Evlendim. Toplum oldum. Ulus oldum. Devlet oldum. Yani devlet ağaları var eden küçük çekirdeğim. Şimdi sen kocaya cinnet geçirttirirsen, avradı da öldürttürürsen, avrat mezara gider, koca hapse gider. Çocuklar ne oluyorlar? Ya terörist, ya tinerci, ya esrarcı, ya cepçi. Veyahut da yuvaya alıyorsun. O çocuklara da baksınlar diye kişi başı 600 milyon para veriyorsun. Ulan bu kanunu çıkaranın amına koyayım ben. Lan kim, hangi eşşoğlu eşek müsteşarları çıkarttı lan bunu? Ya yuvadaki çocuğu alayım bir aileye verin değil ki buna bakarsan sana 600 milyon veriyorum diyorsun. Ulan uzaklaştırma almış ve bu vesileyle boşanmış adamların karıları veyahut da çocuklarına da yardım etmiyorsun. Hala oradaysa artık burada. Benim 3 tane oğlum var. Kişi başı 600 milyon vermen lazım. Lan niye vermiyorsun? Hayret bir şeysin ya. Sövünce de deli geldi. Alo. Ulan emniyet. Bizim deli Çetin geldi, gelin. Kurtarın beni. Ulan 3 vakitten aşağı gelmeyin. Neyim oğlum ben? İşitmeyeyim. Sana televizyonda söylemedim mi telefonda? Bakanlığına güveniyorsan, müsteşarlarına güveniyorsan, ilmine, kimya mühendisine güveniyorsan, çık televizyona karşımda senin dinsiz, imansız, materyalist ve de paranoyak feminist olduğunu ispatlayamazsan, 5. Noterde sana imzalı tasdikli imza atacağım dedim. Mahkemeye çıkmadan kaç yıl hapis istiyorsan yatayım dedim. Lan niye kabul etmedin?
Lan nedenlerini de söyleyince sana yanlış yapılmış. O polislerden ilgileneceğim dedin. Ulan amına koyayım 15 ay geçti. 3 ulusal 2 yerel televizyona seni protesto ettim. 30'a yakın nazarete düştüm. 35'ten fazla mahkemeye çıktım. Bakan sana hakaretten 5 yıl. Belediye başkanıyla hakaretten 3 yıl. Ulan mukaddesime söven polislere sövdüğümden dolayı 9 milyar ceza yedim. Ulan o siktimin 2 tane 3 tane polis daha meydanda yok. Paralel mi? Merityen mi? Anasını Sayın Cumhurbaşkanım mı sikti? Sayın Başbakanım mı sikti? Ulan bunların dölleri ne oluyor? Yani illa bu ülkede hak aramam için. Lan senin bak Sayın Cumhurbaşkanımıza bir şey demiyorum ha ben. Dini muhafazakarım. Bazıları beni ateist gördü. Herkesin görüşüne saygım var. Saygı saygı gösterildiği sürecedir. Herkes ne inanırsa inansın. Benim inancım bu. Sen inancın da oysa saygım var. Yani Fatma bu ülkede hak aramam için lakabı Hallof Fatma yiğit manasına gelen Dul anacığım bu. Bir bakanla mı evlendirelim? Bak hele kabinede var mı lan dul bakan? Vereceğim lan. Hadi lan. Varsa dul bakanım vereceğim bir tane anamı vereceğim. Gerçi sen o bakanların benim babamın sikinin kılı etmez. Ama madem bu ülkede hak aramak için bakan oğlu olmak gerek. Ulan 4 tane bakan onunla dokundular. O kadar emniyet müdürü, savcı, hakim. Beşik gibi sallandı anasını satayım. Beşik gibi o adam. Olabilir. Real bir hakkı. Hakkıdır adamın. Ben lidersem bana dokunmayacaksın der. Hakkıdır. Ben olsam belki ben de derim. Anlamak için yaşamak lazım. Sen dediğin gibi. Valla Fatma sen benim yaşadıklarımı yaşamadın. Belki inanmayacaksın ama o gezi olaylarını ben var ya ta 12. ayda fark ettim. Çünkü 6. ayın 20'si yani sen doğum tarihi gününden itibaren varsa yoksa sendin aklımda. Rüyalarıma giriydin. Aşkından geceler yatamaz oldum. Donsuz yattım. Ben hatırlıyor musun valilikte sana evlenme teklif ettiydim. Müsteşar yardımcından emniyet müdürü geldiydi. Seni onlardan Allah'ın izniyle peygamberin kalbiyle istedim. Gönül bu. Haka da konar, boka da konar. Belki de sana konmuş. Anayasayı inceledim. Bakana aşık olunmaz, evlenmez, sevilmez diye bir yasa mı var? Yok. Vallahi belki sana kondu. Bir cevap vereydin. Ne vardı yani? Yok istemeyeyim sağ ol kardeş. Sen tipim değildi diyeydin. Yani o da olur yani. Evet de iş bitirir, hayırlı iş bitirir.
Madem herkes anayasal hakkını kullanıyor. Vallahi gittim ben milletvekillik yasasını inceledim. Kadın milletvekilinin kocası, erkek milletvekilinin karısı dokunur dokunamaz diye bir ibare geçmiyor. Benim diyen avukat gitsin incelesin. Kanunda boşluk vardır. Senin kocanı inceledim. Akşamları senin gibi bir kadını milli irademle seçtiğim halde, dokunulmazlık verdiğim halde senin kocan sana ihtiva ediyor. Vallahi bu milletvekilinin dokunulmazlığını sikmek demek. Kimse beni milli irademle seçmiş olduğum milletvekilim sikemez arkadaş. Anayasal hakkım. Şikayetçiyim dedim. Şahin Bey emniyetine gittim. Tek yıldızlı bir komiser vardı kadın orada. Ona şikayet ettim. Mizahın gözünü seveyim. Kadın nerede bana biliyor musun Fatma? Çetin Bey dedi. 10 numara mizah yapıyorsunuz dedi. Cem Yılmaz elinize su dökemez ama haklısınız dedi. Sakın bana karısı deme lan. Siker de sokar deme. Ulan avrat da benim avradım. Döverim de severim de. Sanki dövdük mü? Zaten ben siken oldu amına koyayım. Anayasanın 155. maddesince benim evim namahremimdir. Dini, inanç, felsefem, adet ve gelenek ve göreneklerim korunma altındadır. Ama senin bu 62-84 yasan gelip benim o yasayı sikerek içeriye girme hakkı veriyor polislere. Vallahi anayasanın 46. maddesini icat eden adamın sikini öpeyim. Bu da benim delilik hakkım. Benim evime gelen o iki tane polis. Bülent Demirel. Özellikle vermezsen. Ne diyor psikolog kurucusu Sigmund Freud? Kavga etmek yerine küfrü tercih eden adam uygarlığın ilk kurucusuydu. Vallahi Fatma, değil Antep, Türkiye, dünya, ulan galakside bile benden uygar adam göremezsin. Bana vermediğini o üç polisin anasını Kuzey Kutbu'nda sikeyim. Avradını Güney Kutbu'na domaltıp sadık yarım 6 metrelik boya tabumu Antep zeytinyağıyla yağlayayım. Ankara Konya Grani Dello havasıyla git gel git gel organzın doruklarına yaşattırayım. Organzı yaşayan kadın romantizmin amına koyayım demiş. Söyletme lan beni.